Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Arkadaşlar bugün Umutcan Tütüncü'nün direkt Lisa'nın LALISA performansını izleyeceğiz. Ee, direkt Evolution Dance Squad diye çıkmışlar kendileri. Normalde bu squad daha önce çıkmış sanırım ama ben Umutcan Tütüncü direkt Insta'dan falan takip ettiğim için yanındaki dansçıların bazıları siması tanıdık falan geliyor. Abi bilmeyenleriniz varsa Umutcan zaten Just e, Dance'te falan üç kez birinci olmuştu. Ama ben Umutcan'ı ilk gördüğüm yer ki zaten e, kim olduğunu öğrenince, kim olduğunu öğrendiğim kısım da şundan dolayı oluşmuştu. Choosen'ın bir tane dans cover'ında falan görmüştüm ama en öncesinde ben aslında Umutcan'ı Hawk'tan falan tanıyordum. Yani bir tane Hawk diye bir ev programı gibi bir şey vardı. Beraber kalındıkları falan böyle. Özellikle Twitch fenomenlerin olduğu yerde falan biraz şey kalmıştı. Orada hatta Just Dance'la ilgili falan şeyler yapıyordu. Orada ama turuncu saçta falan saç rengi çok farklı olduğu için direkt böyle hani tanıyamadım en başta. Böyle bir şey olmuş. Direkt izleyeceğiz. Motor var aga. Eski motorculardan dım dım yani dım. Ama biraz tehlikeli abi. Türkiye'de motor sürmek çok fazla böyle kullanışlı ve elverişli değil. Repsol de bu arada üretimi falan kalktı diye biliyorum ben. on yediden sonra veya on sekizden sonra Türkiye'ye gelmiyor diye biliyorum. Neyse abi, ne alakaysa konu. <laughs> Videoya geçiyorum abi. Direkt kafa atıyorum. Abone olmayı, beğenmeyi işleri sizde. Let's do it. Ben bu arada abi dansçı veya bir şey değilim. En baştan söyleyeyim. Sadece gözüme ne geliyorsa, nasıl bir şekilde geliyorsa o şekilde yorumlayacağım. Hani şimdiden bir şey olursa da hani bu durumuma verirsiniz. Let's go. Konsepti bendim bu arada. Şundan dolayı aklıma geldi. Lalisa'nın bir tane kısmında çöl gibi bir yerde mi artık bir toprak gibi bir yerde falan böyle A T V'lerle falan bir şey var. Hani bir motorlu taşıt var işin içinde. Onu katmışlar sanırım ortaya. <laughs> Umutcan'a bu arada şey güzel, havası güzel. Hani kendine has bir havası var. Hani kimse şuna benziyor falan diyemiyorsunuz yani kendi içerisinde. Çok savage abi böyle ceketli meketli. İyi, giriş güzel. Birkaç tane cover'ını izlemiştim bu arada şeyde. Bayağı kendinden emin. Fazla cover. Aa, erkek falan da var bayağı. Oy. <laughs> Daha demin ki yüz ifadesi güzel. Hani orada bilmiyorum, tam olarak söyleyemeyeceğim. Şunu şık sıkından bahsediyorum. Hani burada seslenmek falan diyor yani böyle bir şey anlatıyormuş gibi yapıyor. Oradaki yüz ifadesi güzeldi. Kendisi bunu belirtmiş. Mekan falan güzel bu arada. Arada bir renk değişimi falan da hoş olmuş yani. Ay, renk açılıyor, fark ettiniz mi arkada? Lisa'nın cool havasını vermiş abi. Bayağı kalabalık lan.
<laughs> Abi bayağı bir savaş, bayağı bir havalı olmuş bu arada. Direkt bir on beş yirmi saniye falan gözümü alamadım. Bir de Umutcan'ın şöyle bir durumu var abi. Ben biraz kendisi tanıdım dediğim gibi. Ee, bir şey odaklandım mı çok iyi yapıyor. Ama odaklanmadım mı da böyle hani o odaklanmadığı veya o, o işi nasıl desem sahip çıkmadığı falan anlayabiliyorsun. Öyle bir durumu da var. Ama böyle o işi böyle tamamıyla ehli şekilde yapmaya çalıştığında da çok iyi oluyor. En iyisi, en iyilerinden oluyor yani.
감정을 태울래 burn burn burn. 그때 난 네 갈증을 해소할 샴페인. Sip sip 나를 들이켜.
Eee.
그래도 저 높이 내 body 받들어. Want you to ring the alarm. 세상에게 알려 내 이름에다
Bunun bir arka planı, bunun bir arka şey gelir ama bence. Çünkü biraz kesilmiş ki zaten dans cover'lar sürekli tekte falan böyle şey olmuyor, yansıtılmıyor. Kesildiği biraz belli olmuş ama gelir yani. Niye gelmesin ki konsept olarak? Çünkü bazı cover grupları abi bir kere mesela çekiyor. Ondan sonra arka plan falan mesela hani arka plan ne ya? Sahne arkası çekimleri falan böyle hani gelmesi gerekir. Bence hoş olur yani.
맞춰. Say la
İyi, güzel bakıyor.
love me, call me la
Kendisi o kadar iyi ki kamerayla şey çok güzel.
love me.
Göz teması falan çok güzel. Bu işten normalde bu durumlar bayağı bir zordur. Ama kendisi bayağı alışkın yani. Profesyonel olduğu buradan belli. Yani güzel temas kuruyor yani.
Oh, 알잖아 attitude 뭐 더 어쩌라고. The loudest in the room.
Ey.
Just say la listen love me, la listen love me.
Pürüzsüz ya. Eksiksiz duruyor abi.
La listen love me. Oh, 알잖아 attitude 뭐 더 어쩌라고. The loudest in the room. Baby, phone, put it on speaker.
Diğerleri de güzel yapıyor.
I said I can't hear you, so you need to speak up. Put that shit on stereo, everyone else on very low.
<laughs>
Like a barrier, promise there's nothing scarier than me. If anybody coming gunning for my man, gotta catch a case, gonna be my hand. Bam, bam, bam. Quick out the hit the rocks in my wrist, so I call him the Flintstones. Ring the alarm, 세상에게 알려 내 이름에다 입 맞춰.
Buralarda temiz abi. Bir yandan da gözüm dayıda bu arada, oturan dayıda. <laughs>
Say la, listen, love me, la, listen, love me. Call me la.
Ama şu var, şunu diyeceğim abi. Dans coverlar normalde hani public'in içinde, insanların içinde yapılıyor ya. O insanların içinde yapılıyor hissinde biraz verilmesi gerekirmiş bence biraz. Ya da ne bileyim bir part böyle yapılıyorsa bir partında mesela bir insanların içinde falan yapılırmış. Bir eksikliği hissettirdi yani direkt, öyle diyeyim ben size.
Love me, la, listen, love me. Oh, 알잖아 attitude, 뭐 더 어쩌라고.
Ay, buradaki Emin ifadesi de güzel.
Just say la, listen, love me, la, listen, love me.
Adamın beli çok kuvvetli ya. Beli dansları güzel yapıyor yani.
Love me. Oh, 알잖아 뭐 더 어쩌라고. The loudest
Kızların surat ifadeleri yok abi. Kızlar dümdüz çıkıp dans etmişler. Bence biraz daha hani yüz ifadeleri falan şey yapılabilirmiş. Çünkü dümdüz dans ediyor abi.
in the room.
Bazıları mesela yapıyor ama bazıları gelmiş yani dümdüz dans ediyor. Bence biraz da oynanabilirmiş bu. Çünkü dans abi, dans çünkü sadece vücudu yani bilmiyorum, dediğim gibi ben dans hocası falan değilim ama direkt hani bizzat bu işin içinde olduğun için de yani takip ettiğim için de az çok böyle gözüne aşina gelip hangi neyin iyi olup neyin kötü olduğunu falan anlayabiliyorsun. Hani biraz daha böyle hani yani vücuttan ya tam vücut da okey de hani yani surat da işin içinde, anladın mı? Hani her şey giriyor yani. Sadece dans vücudun direkt dans ettiği bir anlamına gelmiyor ki. Bütün her şeyini ifade ediyorsun çünkü sonuçta.
누구와도 비교 못해.
Ay, ön tarafta geldi.
그래봤자 you can still love me. You need some L A L I S A. 지금 너의 두 눈앞에 서있는 내 이름을 기억해. Love you some L A L I S A.
Eee, bakalım ne gelecek. Yüzü güzelmiş.
You gonna see me 어떻게 하는지
Ay.
태국에서 한국 거쳐 여기까지 run by the throat.
Yalnız üstündeki baya... Oğlum var ya, şuradan şuradan başlayıp şuraya kadar bir şey geldi yani, bir tüyler ürpertisi geldi.
Of all time.
Ay, çekimi mükemmel olmuş bu arada. Çekimi mükemmel olmuş. Şu ana kadar gördüğüm coverların arasında en güzel çekim olabilir bu arada. Şu Tayland sahnesi özellikle.
You gonna see me 어떻게 하는지 다 보여줘도 태국에서 한국 거쳐 여기까지 run by the throat.
Dans break kısmı. <laughs> Arkadaki nasıl bakıyor? <laughs>
Being the greatest of all time in fantasy. 새까만 핑크빛 왕관 belongs to we. lalisa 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 하늘 위 당당해. lalisa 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 저들은 날 원해. lalisa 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 catch me if you can.
If you can.
lalisa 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 lalisa.
Kıvırcıklı olan saçı çok güzel ya öndekinin bu arada. Dikkat çekmiyor değil yani.
Lalisa love me, Lalisa love me, hey, want me, Lalisa love me, Lalisa love me, hey, oh. 알잖아 attitude, 뭐 더 어쩌라고. The loudest in the room. Just say
Ama bazıları kendini belli etmiş abi. Hani şey var böyle. Isınamamazlık ve hani sahneye alışamamazlık hani biraz sırıtıyor. O durum var. Ama yapacak bir şey yok tabii. Herkes de profesyonel değil yani abi. Anlatabiliyor muyum?
Lalisa love me, Lalisa love me, hey, want me, Lalisa love me, Lalisa love me, hey, oh.
O kadar da olacak yani.
알잖아 attitude, 뭐 더 어쩌라고.
Hehe. Umutcan şey güzel yansıtmış. Hani gülmesi gerektiği yerde gülüyor. Hani cool davranması gereken yerde cool davranıyor. Bunu çok güzel yansıtmış. Model Reis. Acaba nasıl efor, eforsuz mu ya? Gerçi eforsuz yanmıştır ya. Aa şey arka plan mı bu ne? Baya baya bunlar kurulu. Baya baya dans squad kuruldu herhalde yani. Öyle gözüküyor.
Nereden oluştu acaba bunlar? Allah Allah. Ben burada size göstermemişim ama <laughs> gördüm yani kendimde. Neyse abi, videonun sonuna gelelim. Video beğendiyseniz beğenmeyi, kanala abone olmayı unutmayın. Kendinize bakın. Görüşmek üzere. Bay bay.